Bir e, saldırı. Nükleer tesisler e, herhangi bir tesise benzemi, benzemez. Herhangi bir askeri operasyona da benzemez.
Evet.
Siz nükleer tesislere saldırmaya başladığınızda artık oyunun kuralları değişmeye başlar. Çünkü savaşı bile kontrol edebilirsiniz ama nükleer sızıntıyı kontrol edemezsiniz. Şimdi öncelikle buradan başlayalım. Bu insanlığı tehdit eden bir konudur. İki ülkenin birbirine savaşıyla ilgili değildir. Genel bir bilgi olarak yine şunu söyleyelim. Radyasyon sızmaya başladığında fiziki olarak çizilmiş sınırların bir anlamı kalmaz. Çünkü radyasyon böyle bir şey dinlemez. Yani burada bir ülkenin sınırı var diye bakmaz, siz de onu önleyemezsiniz.
Hı hı.
Buradan baktığımızda peki bu İran'daki nükleer tesisleri ele alalım. Hatta tüm dünyadakiler için de Oylum Hanım bir tanım yapmış olalım. Şimdi iki türlü nükleer tesis var. Birincisi barışçıl amaçlar için kullanılan nükleer tesisler. İkincisi askeri amaçlar için kullanılan nükleer tesisler. Barış için kullanılanlarda aslında siz uranyum yakıtını bir şekilde zincirleme reaksiyonla parçalamaya başladığınızda muazzam bir enerji açığa çıkmaktadır. Siz bu enerjiyi ki İran'da Buşehir biliyorsunuz kentinde böyle bir nükleer enerji santrali var. Rusya'da, bizim çevremizdeki Ermenistan'da dahil birçok ülkede de var. Siz bu enerjiyi kontrol altında tutup o enerjiden buhar elde edip türbinde çevirirseniz elektrik elde edersiniz. Sorun yok. Sürekli kontrolünüz altındaysa, soğutabiliyorsanız ki e, aynı şey Japonya'da biliyorsunuz deprem zamanında da gerçekleşti. Daha önce de konuştuk. Oraya kadar hiçbir sorun yok. Şimdi gelelim askeri amaçlı kullanılan ikincisine. Çünkü birincisinde elde edilen enerjiden sonra kalan e, nükleer e, atıktan aslında siz tekrardan uygun tesisleri inşa ettiğinizde plütonyum elde edebilirsiniz. Ne demek plütonyum? E, plütonyum Nagasaki'ye atılan e, bomba demek. Yani sadece altı kilogramının Nagasaki'yi ya da Hiroşima'yı getirdiği durumu gözümüzün önüne alalım. Böyle bir e, yakıttan bahsediyoruz. Uygun tesisleri inşa ederseniz öncelikle enerji santrallerindeki atıktan bile e, doğal olarak elde edilemeyen, öyle söyleyelim, uranyum doğaldır çünkü yeraltı kaynağıdır, plütonyum elde edebilirsiniz. İkinci kısım ise e, uranyumu zenginleştirirsiniz. Şimdi siz uranyumu doğal olarak çıkarttınız ama tek başına bu yeterli değildir. yüzde üç ila yüzde beş gibi bu santrifüjler, hani çok konuşuluyor ya bu son zamanlarda Amerika bombaladı ya da İsrail bombaladı, santrifüjleri tahrip etti diye. Sizin uranyum yakıtını sürekli bu santrifüjleri kullanarak yavaş yavaş yoğunluğunu arttırmanız gerekiyor. yüzde üç ila yüzde beş yoğunluğa getirdiğiniz zaman Oylum Hanım, bunu artık bir nükleer yakıt olarak işte Buşehir santralde dahil olmak üzere nükleer santrallerde kullanırsınız. Tekrar söylüyorum, bu barışçıldır, kontrol altında olduğu müddetçe enerji için kullanırsınız.
Peki daha sonra ne olacak? Siz bu santrifüjlerin olduğu bu nükleer yakıt zenginleştirme tesislerinde giderek bu yoğunluğu arttırdınız. İran için şu anda tahmin edilen oran yüzde altmış civarında uranyum zenginleştirildiğine dair bazı bilgiler var. Ee, peki ne zaman tehlikeli olur? Siz yüzde doksan ve üzerinde zenginleştirmeyi başardığınız zaman artık atom bombası diye halk arasında adlandırılan nükleer silaha doğru geçiş hakkı elde ediyorsunuz. Çünkü çok tehlikeli bir boyuta geliyor.